Hepinize merhaba arkadaşlar, Draw Tube'ye hoş geldiniz. Bugün e, videoya yine geçmeden önce e, e, şey yaptım, bir tane bir yani, ne denir ona? Böyle bir animasyon gibi bir şey yaptım. E, yani sizce nasıl olmuş? Eğer beğendiyseniz yorumlara yazın. Ben de e, bundan sonraki videolarımda e, o, o baştaki şeyi kayarım. Onun dışında arkadaşlar biz bugün e, ne denir onun? Mısır gevreği çizeceğiz. Şimdi ismini unuttum. Mısır gevreği çizeceğiz. Süt ve mısır gevreği. Hadi o zaman resmimize geçelim. Evet arkadaşlar, benim resmim bitti. Şimdi e, kamerayı yani e, kamerayı yakın çekime alacağım ve size göstereceğim. Resmim şu şekilde oldu arkadaşlar. Birazdan bunu boyayınca daha da e, güzel olacak. Onun dışında ben videomu göstermeyi yine unuttum. Şuraya minik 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 inekleri yaptım. Şimdi o zaman isterseniz ben bu sefer e, boyamadan önce kontür çektim. Çünkü daha kolay olacağını düşünüyorum. O yüzden hadi geçelim.
Arkadaşlar, siz de bir kısmını izlediniz. Ben e, dışından siyahla geçtim. E, şimdi onun dışında e, siyahla geçtiğim için şu kalan kurşun kalem lekelerini siliyorum artık tamamen. Ki daha güzel gözüksün. Yanlışlıkla gözümden birazcık koparmış olabilirim. Oraları tekrar boyayacağım şimdi. Birazcık da etrafı dağıttım. Onun dışında güzel oldu bence arkadaşlar. Şimdi e, boyamasını yapacağım bu güzel tatlı şeyin. E, e, kaseyi pembeye boyayacağım. Şu şeyler zaten rengarenk olacak. Mor alayım. E, kırmızı alayım. Sarı alayım. Turuncu alayım. Yeşil alayım. Bir tane de mavi alayım yeter. E, bir de şey, sütü hangi rengi boyasam bilemedim. Onu e, birazdan düşünürüm. Şimdi e, kasenin boyamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, benim resmim bitti. Sizce nasıl olmuş? Ben e, beğendim. Ben çok beğendim. E, bir de bu video birazcık kısa sürdü. Onun dışında birazcık daha çizmek basit bir şeydi bu. Pandaya göre ya da diğer resimlerine göre. O zaman eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, e, abone ol, abone ol tuşuna basmayı ve e, gelen videolardan haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.